Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle EİS 11. sınıfta fizik föyü 33 numaralı föyümüzü yapacağız. 33 numaralı föyümüz neymiş? Düzgün elektrik alan ve sığa. Düzgün elektrik alanı yapmıştık. Bugünkü konumuz ne olacak? Sığa olacak. Şimdi bakalım. Sığa ile ilgili önce tanımlarımızı yapalım. Sığaçlar doğru akım devrelerinde yük depolayarak, şöyle yapalım. Doğru akım devrelerinde yük depolayarak depoladığı yük ile iş yapabilen devre elemanıdır. Şimdi biz sığaçlarda burada bir doğru akım dediğimize göre demek ki alternatif akımda da ayrıyetten bir sığaçlar göreceğiz. Sığaç ya da diğer adıyla kondansatör dediğimiz şey. Doğru akıma, doğru akım dediğimiz şey neydi? Pil, akü, batarya gibi devrelerin olduğu devreler bizim için doğru akım devreleriydi. Biz sığaçları doğru akıma bağladığımızda tek bir görevleri varmış. Neymiş? Yük depolamakmış. Sığacın sığası, sığacın biçimine ve yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Şimdi sığacın sığası dediğimiz şey, sığ dediğimiz şey kapasite demek. Yani bir sığacın kapasitesi yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Aynı zamanda biz bir kondansatörün sığasını epsilon A bölü D formülüyle buluyoruz. Buradaki epsilon levhalar arasındaki yalıtkan malzemenin dielektrik katsayısı. A dediğimiz şey levhalar alanı, levhaların yüzey alanı. D dediğimiz şey levhalar arası uzaklık. Yani şimdi biz şöyle iki tane iletken levha ya da bunlara armatürler diyoruz. Bakınız bunların arasındaki uzaklık D olsun. Biz bunu bir üretece bağladığımız zaman şu artı 3'e bağlı olduğumuz levha artı Q, burası ne yüklenmiş oluyor? Eksi Q. İşte bu aradaki boşluk ya dediğimiz yer, burası ise yalıtkan bir malzeme ile dolmalı. Yalıtkan olsun ki bizim kondansatörümüzün görevi neydi burada? Yükü depolamaktı. Burada ne yapacak? Burada bir elektrik alan oluşacak. Bu elektrik alanda yükümüzü depolayacak ve depolarken de sığasını, kapasitesini epsilon A bölü D. Bu epsilon A bölü D'yi engin, altan, düz yatan diye de ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz. Şimdi sığayı böyle kodladık. Şimdi ne yaptık? Kapasitemizi belirledik. Amacımız ne bu kondansatörü yüklemek. O zaman yükünü nasıl hesaplayacağız? Q eşittir V çarpı C. Güveç formülüyle de ne kadar yük depoladık bunu hesaplayabileceğiz. Şimdi karşımıza çıkacak olan sığaç sorularında sığacın üretece bağlı olduğu ve olmadığı durumlar var. İki tane soru tipi gelebilir. Sığaç üretece bağlı olduğu müddetçe sığacın levhalar arasındaki uzaklık değişmemesi ve levhalar arasındaki yalıtkan ortamın değiştirilmesi gibi durumlar sığacın üzerindeki potansiyel farkı değiştirmez. Yani bizim şöyle bir sığacımız, kondansatörümüz, sığacı bu şekilde gösteriyoruz. Bir pile bağlıyken eğer Burada pil varken herhangi bir değişiklik, sığasını değiştirecek herhangi bir değişiklik yapıldığında devrede üreteç varken biz potansiyeli sabitleyeceğiz. Yani potansiyelimiz değişmeyecek. Ama bize diyecek ki ben bunu bir üreteçle yükledim. Yükledikten sonra üreteçten ayırdım. Eğer ki üreteçten ayırdıysa bizim yüklenmemize sebep olan kimdi? Üreteçti. Potansiyel ne kadar fazlaysa biz o kadar fazla yükleniyorduk. Benim yüklenmeme sebep olan devre elemanı artık olmadığına göre bizim yüklendikten sonra üreteçten ayrıldığımızı söylüyorsa bize, o zaman da neyimiz sabit olacak? Yükümüz sabit olacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Karşımıza çıkacak iki tane soru tipi var. Saçta depolanan enerjiye gelince demiştik ki bizim depolanmamıza, yüklenmemize sebep olan şey neydi? Üreticinin potansiyeliydi. Potansiyel ne kadar artarsa, mesela bu V ise bu Q, bu 2V ise bu ne olacaktı? 2Q. Şimdi o zaman biz QV grafiğinin eğimine bakacak olursak, yük, potansiyel fark grafiğinin eğimine bakacak olursak, eğim dediğimiz tan alfaydı, karşı bölü komşu. Bu grafiğin eğimi bize bu kondansatörde depolanan depolama kapasitesini, yani nesini verir? Sığasını. Bu QV grafiğinin altında kalan alan ise bu kondansatörde depolanan enerjiyi verecek. Enerji eşittir QV bölü 2. Şimdi biz Q yerine güveç formülünden VC yazarsak 1 bölü 2 CV kare olur. V yerine Q bölü C yazarsak Q kare bölü 2C olur. Bakınız 3 tane enerji formülü. Hangisi işimize yararsa ne yapacağız? Onu kullanacağız. Şimdi bakalım. X, Y, Z saçların depolanan enerji sırasıyla EX, EY, EZ olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi enerji eşittir 1 bölü 2 CV kare formülünü kullanalım. Depolanan enerji demiş. X için yazıyorum. EX eşittir 1 bölü 2 C 4V'nin karesi. EY için yazalım. 1 bölü 2 3CV kare. EZ için yazalım. 1 bölü 2 2C 9V kare. Şimdi bu 18 ile orantılı, 3 ile orantılı, 4 ile. En büyük Z'de depolanan elektriksel potansiyel enerji, sonra X'te, sonra ne olmuş oldu? Y'de. Yani doğru cevabım D seçeneği gibi olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar föyün buradan sonraki anlatacağım kısmı saçların seri ve paralel bağlanması normal Anadolu liseleri müfredatında yok. Yani YKS'de seneye bizim sınavımızda çıkmayacak ama fen liselerinde ekstra bunları ne yapıyorlar? Anlatıyorlar. O yüzden bizi izleyen fen liseli arkadaşlarımız için kısaca bahsedeceğim bu kısımlardan da. Yine belli başlı örneklerden de çözeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi normal Anadolu Lisesiyseniz müfredatınızda arkadaşlar bu konu buradan sonra, yani saçların seri ve paralel bağlanması ve bunlarla ilgili soru tipleri müfredatınızda yok. Üniversite sınavında da çıkmayacak. Saçların seri bağlanmasındayız ilk olarak. Şimdi saçların seri bağlanmasında Seri bağladıktan sonra saçların yükleri birbirine eşit olduğundan saçlardan birim yükün devrede toplam yüküne eşittir. Yani toplam yük ne olacak? Q1 artı pardon şöyle diyelim, yanlış söyledik. Şimdi bakınız burada seri bağlıda yükü akıma benzetebilirsiniz. Seri bağlıda akım neydi? Dirençler üzerinden geçen akımlar ana kol akımına eşitti. Saçlarda ise saçların üzerinden geçen yük miktarları ana koldakine eşittir. Yani ana koldaki yük saçların üzerindeki yük miktarına nedir diyoruz? Eşittir diyoruz. Bunu söyledik. Daha sonra her bir sacın potansiyel farkı ise şöyle yapalım, bir geri gelelim. Q eşittir neydi? Güveçti. Buradan potansiyeli yalnız bırakırsak ne oldu? Q bölü C olmuş oldu. Q1 bölü C1, Q2 bölü C2 şeklinde potansiyellerini ne yaparız bunların? Buluruz. Daha sonra bunların eşdeğerini bulmak istediğimizde eşdeğer saç bulduğumuzda ise bakınız elektriğin tam tersi olacak. Elektrikte serileri topluyorduk. Burada serileri 1 bölü C eş şeklinde ne yapacağız? Yazacağız. Paralel bağlamaya geldiğimizde ise yine kollardaki potansiyelle üreticinin potansiyeli birbirine ne olacak? Eşit olacak dedik. Şimdi devredeki toplam yük ise şöyle göstereyim, bakınız toplam yük burada iki kola ayrıldığına göre akım gibi düşünüyorduk ya, o yüzden Q toplam dediğimiz şey Q1 artı Q2 yüklerin nesi kadar olacak? Toplamı kadar olacak. Eşdeğer sahayı bulduğumuzda ise eşdeğer saha paralel, elektrikteki paralel bağlamanın tam tersi diyoruz. Bu sefer bunları da ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi karışık devrelerde saçların birbirlerine nasıl bağlandıklarını hemen görülemiyorsa aynı elektrikte yaptığımız hani noktalama yöntemleri var diye 10. sınıfta yaptığımız, yine noktalama yöntemleri üzerinden faydalanarak ne yapabiliriz? Bunları yorumlayabiliriz. Şimdi mesela bakalım burada bir yorumlama yapmış. Şuraya K, şuraya L diyelim. Bakınız K'nın gittiği yerleri taşıyalım. Burası da K oldu. Devam ediyorum. Burası K, şöyle K. K'nın gidebileceği her yere gönderdik. Şimdi L'yi yapalım. Bakın L'nin ömrü bitti. Şuraya M diyelim. Geldik M, geldik M. Şöyle M, hop M. Şimdi K ve L üreticinin başlangıç ve bitişine ne söylediysek onları buraya yazdık. Bir de fazladan söylediğim harf hangisi? M. Şimdi bakalım K, M arasına C1'i yerleştirdim. Şimdi bu ne? K, L arası C4'ü yerleştirdik. Tamam, bu da. Bu ML arası C5. Şöyle bakınız yaptık. Şunu alalım. KM arası C3. Şu şekilde yaptık. Son olarak da KM arası C2. Şimdi bakınız devreyi daha anlaşılır hale ne yapmış olduk? Getirmiş olduk. Bu şekilde harflendirme yöntemiyle ne yapabiliriz? Sorularımızı çözebiliriz.
Şimdi örneğimize bakalım. Şekildeki devre parçasının KL noktaları arasındaki eşdeğer direncin, pardon eşdeğer sağa ne kadardır demiş. Şimdi o zaman ne yapalım? Önce bir harflendirelim. Bakınız burası K. Geldi burası K. Şurası L, L geldi burası L. Şuraya da M diyorum. M, M. Şimdi neydi bizim harflerimiz? K ve L vardı. Ben fazladan kimi verdim? M'yi. Şimdi yazalım. K, L arasında şunlar. Şunlar nasıl bağlı? Seri bağlı. Seri bağlıda ne yapıyorduk? Paralel gibi düşünüyorduk. Elektrikteki paralel gibi düşünüyorduk. Yani çarpımları bölü toplamları seri olduğunda iki tane ise kısa olarak ne yapıyorduk? Çarpımları bölü toplamları yapıyorduk. Yapalım. 8, 8 daha topladık. Ne yapmış oldu? Çarpımları bölü toplamlarından 4 yapmış oldu. Şurayı aldık. Şöyle 4 yaptık. Şimdi ne var elimizde? M, L, M, L. Bakınız şu M, L'ler ise şuraya K, M'nin arasında bir tane daha 3'ümüz var. M, L bunlar nasıl bağlı birbirine? M, L, M, L paralel bağlılar. Paralel bağlıda da ne yapıyorduk? Topluyorduk. Topladık. Ne oldu şimdi? Nereye gittik? Geri mi atladık? Evet. Topladığımızda da 6C yapmış oldu. Şimdi şuraya bakıyorum. Bu ikisi nasıl bağlı? Şöyle baktığımız zaman 4 ile 3'e baktığımız zaman ya da KM, KM şurası oldu. Şöyle. Şu yukarıya baktığımız zaman nereye yanlış yazdık? KM şuraya tekrar yazalım. KM'miz kaç? 3. Şöyle aldık. Burası kaç? 6. Tamam, şimdi doğru oldu. Yukarıda 4'ümüz var. Şimdi arkadaşlar şurayı silelim. Nerede silgimiz? Ha. Şurayı sildim. Alt tarafla ilgileniyoruz. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şurası nasıl bağlılar? Yine seri bağlılar. Çarpımları bölü toplamlarından ne gelir? 18 bölü 9'dan 2 gelir. Yukarısı 4, aşağısı 2 oldu. Bunlar nasıl bağlılar? Paralel. Paralelde ne yapıyorduk? Topluyorduk. 4 ile 2'yi topladık. Eşdeğer sağımız 6 olmuş oldu. Yine bir eşdeğer sağ sorusu var. Yine önce üşenmeden harflendirelim. K, K, L, L, L geldi. Şuraya M diyelim. M, M, M ve M oldu. Şurada harfsiz yer var. Onlara da N diyelim. Şimdi hangi harfleri verdim ben? K ve L başlangıçta ve sonda vardı. Bizim fazladan verdiğimiz harfler ise M ve N'ydi. Onları da şöyle ortaya yazdık. Şimdi yazalım. K, L arasına 1 mikrofaratımız varmış. Yazdık. K, M arasına 6. Şöyle onu da yazdım. M, N arasına 6. Şöyle yazdık. M, N arasına 1, 2 yazdık. Şu şekilde. N, L arası 8. Onu da yazdık. Ve son olarak da bu kim? Hangi harf oldu? M, L arası bir tane daha 2.
Şöyle ML arası. Şöyle yaptık. Şu da 2. Şimdi bunları kendi içinde ne yapmaya başlayalım? Çözmeye başlayalım. Oradan zaten göreceğiz. Şu ikisi nasıl bağlı? Paralel bağlı. Ne yapar buradan? Renk değiştirin. Paralelde ne yapıyorduk? Olduğu gibi topluyorduk. Ne oldu? 8 oldu. Şimdi bakınız şununla şu nasıl bağlı? Seri bağlı. Seri bağlı olduklarında ne yapıyorduk? Çarpımları böyle toplamlarından 8, 8 şuraya 4 geldi. Şimdi çizelim. Elimde burada 6 var. Burada 4 var. Hemen bunun üstünde 2 var. Aşağıda da şöyle bir tane 1 var. 4 ile 2'yi topladığımızda ne yaptı? 6. O zaman şöyle şöyle. Şimdi son durumu tekrar çizelim. 6, 6. Burada da ne var? 1 var. Şunlar seri bağlı 6'lar. Çarpımları böyle toplamlarından ne oldu? Yukarıda 3, aşağıda 1. Bunlar nasıl bağlı? Paralel bağlı. O zaman topluyorduk. Eşdeğer sağımız ne olmuş oldu? 4 olmuş oldu. 6C, 3C ve 4C sığalı X, Y, Z sığaçları şekildeki bir elektrik devresi kurulmuştur. X sığacının yükü Q olduğuna göre Z sığacının yükü kaç Q'dur demiş bize. Şimdi bakalım bu kolların potansiyelleri ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Doğru mu? Şimdi bakalım buradaki potansiyelimiz V kadardı. Şimdi sığalarıyla kurulmuş X sığacının yükü Q olduğuna göre. Şimdi şuraya bakalım. Güveçti formülümüz. Yazdık şu şekilde. Şimdi bunun yükünü vermiş. V eşittir. Ne olacak o zaman? V eşittir Q bölü C. Şimdi Q bölü 6C. Şimdi bizim buradaki Q bölü 6C oldu. Doğru mu? O zaman burası ne olur? Q bölü 3C olur. Bunların toplamı ne yapar? Topladığımız zaman 2 ile payda eşitledim. 3Q bölü 6C sadeleştirdim. Q bölü 2C. Yani bu kolun potansiyeli Q bölü 2C'ymiş. Demek ki bu kolun potansiyeli de ne olması gerekiyor? Q bölü 2C. Şimdi X'in yükü Q ise X ve Y birbirine seri bağlı oldukları için yükleri ne olmak zorundaydı? Eşit. Demek ki Y'nin de yükü Q kadardır deyip soruyu çözdüm. Şimdi buradayız. Q üssü bölü 4C. Bu bizim VZ potansiyelimiz kime eşit olmak zorunda? Q bölü 2C'ye eşit olmak zorunda. İçler dışlar yaptık. Q üssü 2Q imiş. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Özdeş sığaçlarla kurulan şekildeki devrede yalnızca X sığacının levhalar arasındaki uzaklık arttırılmalıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi C eşittir epsilon A bölü D. Diyor ki levhalar arasındaki uzaklık arttırılmalıdır. Levhalar arasındaki uzaklığı arttırırsak C'miz ne yapar? Azalır. Şimdi bu koldayız. Bu kolda Bu kolun potansiyeli değişmez. Şimdi bu kolun potansiyeli değişmezse sığası da değişmez. Q eşittir VC'ye göre bunun nesi de değişmeyecek, yükü de değişmeyecek. Bunu baştan peşin peşin ne yaptık? Söyledik. Şimdi bizim C'miz azaldığına göre C eşimiz ne yapar? Azalır. Q eşittir V çarpı C eşte. Üreticinin potansiyeli sabit. C eş azalırsa Q yükümüz ne yapmış olur? Devrenin toplam yükü azalmış olur. Onu da söyledik. X sacının levhaları arasındaki gerilim artar diyor. Şimdi X sacının levhaları arasındaki gerilim artar demiş. Şimdi biz toplam şöyle diyelim. Q eşittir C çarpı V'ye göre baktığımızda <coughs> C ile V nasıl orantılı? Ters orantılı olarak ne yapıyorum? Görüyorum. C ile V'miz ters orantılı. Şimdi X sacının levhaları arasındaki gerilim artar. C ile V ters orantılıysa bizim C'miz azalıyorsa buradaki potansiyelimiz ne yapar? Artar. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu. X, Y, Z, T saçları ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. X, Y, Z saçlarının uçları arasındaki gerilimler sırasıyla olduğuna göre bunların arasındaki neyi sormuş bana? İlişkiyi sormuş. Şimdi önce devreyi daha anlaşılabilir hale getirelim. Buraya K, buraya L dedik. Burası K, bitti sanırım. Burası L, L oldu. Şöyle M, M ve M. Şunu da M, L arasına yazalım. K'mız var, L'miz var, bir de M'miz var. K, M arasına X'i yazdık. Tamam. M, L arasına Y'yi yazdık. M, L arasına T ve Z'yi yazdık. Şöyle T ve Z'yi ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Şimdi bakınız. Kimle kimi kıyaslayalım? Neler var? Z, X, Y var. Değil mi elimizde? Z, X, Y var. Z burada. Şimdi şu kendi arasında şuna bakacak olursak. Şimdi bakınız. Bu kolların paralel oldukları için potansiyelleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ama burada bu potansiyeli ikisi ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Ama bu kolun potansiyelini Y tek başına alacağı için Y'nin potansiyeli kimden büyüktür? Z'den kesinlikle büyüktür. Şimdi hangisi gibi olabilir diyor. Ben buraya bakarak karar verebildiğim tek şey ne? Y'nin potansiyelinin Z'den büyük olduğu. Bakıyorum şıklar arasında Y'nin potansiyelinin Z'den büyük olduğu hangi seçenek var? C seçeneği var. Doğru cevabım C seçeneği olmuş oldu. Şimdi örnek 7'ye bakalım. X, Y, Z saçları ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre Z sacının niceliklerinden hangileri hem X hem de Y'ninki ile aynı olabilir demiş. Şimdi bunlar nasıl bağlılar birbirlerine? Paralel bağlılar. Paralel bağlı oldukları için CX eşit C eş eşittir Cx artı Cy deriz. Şimdi bunların ikisinin yerine toplam bir tane var. Şöyle yapalım. Yani burada Cx artı Cy, yüklerin toplamı da ne olacak? Qx artı Qy, Burada neyimiz var? CZ'miz var ve QZ'miz var. Şimdi bunlar nasıl bağlılar? Seri bağlılar. Seri bağlı olduklarında bunların üzerinden geçen yüklerin ne olması gerektiğini biliyorum ben. Eşit olması gerektiğini biliyorum. Doğru mu? Yani QX artı QY eşittir ne olmak zorunda? QZ. Demek ki hangileri hem X hem de Y'ninkiyle aynıdır dediğinde baktığımız zaman kesinlikle yükler eşit olamaz. Yani içinde Q'nun olduğu şıkları ne yaptık? Eledik. Bunun haricinde Q'larımız bizim eşit olamayacağına göre ama Cx, Cy ve Cz aynı zamanda da Vx eşittir, Vy eşittir, Vz ne yapabilirler? Olabilirler. Bizim kesinlikle olamayacak dediğimiz nedir? Yüklerin birbirine eşit olmayacağıdır. Evet, şimdi örnek 8'deyiz. Özdeş saçlarla kurulan şekildeki devrede X, Y, Z saçlarına depolanan enerjiler sırasıyla olmaktadır. Buna göre arasındaki ilişkiyi demiş. O zaman önce devreyi ne yapacağız? Yine anlaşılır hale getireceğiz. K, L dedik. Burası K. K'nın şurası da K. Şöyle geldik. K oldu. Burası L, burası L. Şuraya da M diyelim. M, M, M. Tamam, şimdi harflendirdik. Yazalım. K vardı, L vardı, bir de M'miz var. K, M arası X'i yazdık. Şöyle yerleştirdik. M, L arası, M, L arası boş. Bir de ne var? Z'miz var. Tamam. K, M arası bir tane daha boşumuz var. Bunu da yazdık. Kimdeyiz? K, L arasındayız. Şöyle bir de Y'miz var. Ne yaptık? Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi yükü kime benzetiyoruz demiştik? Akıma benzetiyoruz demiştik. Benzetelim bakalım ne gelecek. Şimdi buradan gelen Q ise, buradan gelen Q ise, buradan geçen de ne olacak o zaman? 2Q olmuş olacak. Şimdi şuna baktığımızda burada 2Q, burada Q. O zaman bunun üzerinden geçen de ne olmuş olacak demek ki? 3Q. Şimdi enerji neydi? Q kare bölü 2C formülümüz vardı değil mi? Şimdi bunları yazalım. EX eşittir Q kare bölü 2C. EY eşittir EY Q kare 9Q kare bölü 2C. EZ'yi yazalım. EZ'miz 2Q'ydu. 2Q'ydu tabii. 4Q kare bölü 2C. Şimdi bunları büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda Y büyük, Z büyük, X şeklinde olacak. Şimdi hemen bir saç modeli demiş. Burayı da bir bakalım, üzerinden geçelim. Enerji kaynaklarının daha verimli kullanılması, maliyetlerin en aza indirilmesi, iletim ve dağıtım problemlerinin azaltılması sebeplerinden dolayı elektrik enerjisi depolanmak istenmektedir. Ancak enerjinin direkt depolanması kolay olmamaktadır. Saçlar elektrik enerjisini depolayan araçlardan biridir. Ancak saçların elektrik enerjisi depolama kapasitesi düşüktür. Araştırmacılar süper veya ultra saçların ileride ihtiyaç duyulan enerjiyi karşılayabilecek güçte olması beklendiğini ifade etmektedir diyoruz.
Dediğim gibi arkadaşlar genelde müfredat dışı fen lisesine uygun bir föyümüzdü. O yüzden ödev sorulara bakmıyorum. Normal Anadolu Lisesiyseniz sadece ilk kısım var. Dirençlerin paralel ve seri bağlanması yok. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.